WOLVOX E R P programı faturaya nakliye yekün ekleme işlemleri. Fatura üzerine hem faturanın üst kısmına hem de faturanın alt kısmına olmak üzere iki farklı alana nakliye yekün ekleyebiliriz. Faturanın üst kısmındaki nakliye yekün kendinden önceki sayfaların toplamını, alt kısmındaki nakliye yekün ise üzerinde bulunduğunuz sayfa dahil olmak üzere geçmiş toplamların tamamını ifade etmektedir. Bu nedenle üst kısımdaki nakliye yekün faturanın ilk sayfasında ve alt kısımdaki nakliye yekün ise faturanın son sayfasında çıkmamalıdır. Yapacağımız özel ayarlar sayesinde ise tek sayfalık fatura yazdırdığınızda ne faturanın üst kısmında ne de faturanın alt kısmında nakliye yekünler görünmeyecektir. Nakliye yekünün oluşturma işlemini uygulamalı olarak gösterelim. Öncelikle yukarıda yer alan Expression Ekle butonuna basıyoruz. Daha sonra faturanın üst kısmında nakliye yekün eklemek istediğimiz alana mouse'la tıklıyoruz. Eklediğimiz alanı istediğimiz şekilde ve mouse yardımıyla genişletebiliriz. Gördüğünüz gibi istediğimiz alana taşıma imkanımız da bulunuyor. Eklediğimiz alan seçiliyken sol tarafta yer alan seçenekler içerisinden Expression yazanın karşısına mouse'la tıklıyoruz. Ve bu alana büyük harfle sum parantez açıp K P B alt tire ara alt tire tutar yazıp parantezi kapattıktan sonra Enter'a basıyoruz. Daha sonra alt tarafta yer alan gösterim formatı alanına geliyoruz. Gösterim formatında ise virgül sıfır nokta sıfır sıfır yazıp yeniden Enter'a basıyoruz. Daha sonra yazdırma alanına geliyoruz. Görmüş olduğunuz seçim butonuna basarak yazdırma seçeneklerinin açılmasını sağlıyoruz. Nakliye yekünü sayfamızın üst kısmına eklediğimiz için yazdırma seçenekleri alanından sadece ilk sayfaya yazma seçeneğini işaretliyoruz. Tamam butonuna basarak sayfamızın üst kısmına nakliye yekün ekleme işlemini tamamlamış olduk. Şimdi aynı işlemleri sayfamızın alt kısmı için de uygulayalım.
Sayfanın alt kısmına eklediğimiz nakliye yekünün yazdırma alanını seçerken üst kısımdan farklı olarak ve tasarımın ilk başında yaptığımız açıklamaya dayanarak sadece son sayfaya yazma seçeneğini işaretleyip tamam butonuna basalım. Nakliye yekün ekleme işlemini bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Eğer nakliye yekünlerin karşısına metin eklemek istiyorsanız, normal metin ekleme alanını kullanarak metin ekledikten sonra yazdırma alanına gelip ilgili seçimleri yapmanız yeterli olacaktır.